Seyircilerimizden gelen sorulara bakıyorum. O yüzden bazen gözümü aşağıya indiriyorum. Mesela bir tanesi...
Çok zor sormasınlar yalnız.
Yok yok bir tanesi de demiş ki yani bu sergideki müzedeki en nadide eserler mi? Evet, bu geçici bir sergi ama müzede daha neler neler var.
Şimdi bu müze bir defa dünyada İslam tarihinin en zengin koleksiyonunu barındıran müze. Ya dünyada hiçbir müze yok İslam tarihine dair tarihi derinliği ve coğrafi genişliği bu kadar zengin eserlerle ortaya koyan hiçbir müze yok.
O zaman ikinci sorumuzu bu müzeyle alakalı sorayım mı?
Tabii olur.
Tamam. Nasip olursa etiketiyle göndermenizi rica ediyoruz. Sorumuz da şu olsun. Bir zamanlar bu Türk ve İslam Eserleri Müzesi hangi paşanın sarayıydı?
Tam onu söyleyecektim. İyi ki sordunuz.
Öyle mi?
Evet.
Aa, evet. O zaman buradan Nurhan Atasoy Hoca'ya da bir selam, saygı, sevgi gönderelim mi?
Onu da gönderelim ama bu adamın çok dramatik de bir hikayesi var. Aslında ne oldum değil ne olacağım demeli diyor ya büyüklerimiz.
Evet. Evet.
İşte bu sarayda oturan paşamız tam onun çok çarpıcı bir örneği.
Hakikaten öyle. Çok çok acayip bir hikaye.
Çok ilginç. Bunlara biz
Burada neler var? Şunlara da bir bakalım.
burada feraşet çantası diyoruz biz bunlara. Neticede Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye hediyeler bununla gidiyor.
Böyle gelin hocam isterseniz. Hı hı.
Ve sonra bununla geri geliyor. Üzerinde kime götürülecek, kimin gönderildiği yazıyor. Burada süpürge var. Kabe'nin temizlendiği süpürgeler. Tabii biz ona feraşet belgeleri diyoruz. Geçtik yerde de vardı. Padişah özel beratla veriyor. Şehzadeler falan 1/4 falan hisse anca alabiliyorlar.
Hı hı.
Yani öyle herkese verilmiyor. Çok büyük ayrıcalık taşıyan. Burada bu Aziz Mahmud Hüdayi türbemize vakfedilen bir surre hediye çantası. Bu da Bekir Kantarcı Bey'in koleksiyonundan gelen bir eser. Peki Pelin Hanım, seyircilerimize merak eder. Ben de ediyordum. Cevabını bu sergiyle buldum. Bir hediyeleşmek sünnettir deriz. Birisi bize hediye verdiği zaman ona bir mukabilede bulunmak isteriz. Hatta mümkünse aynısıyla veya daha kıymetli bir şeyle. Mekke ve Medine ahalisinin, fakir fukaranın, garip kurabanın, burada kendisine hediye gönderen bir Osmanlı vatandaşının en güzel hediyesi ne olabilir?
Ama ben cevabı biliyorum. Bir numara yapmayayım şimdi.
Evet. <laughs>
Ama sevgili seyircilerimiz de böyle düşündüklerinde cevabı tahmin edebilirler belki.
Ben ilk umreme gittiğimde aynısını yaptım. Ve hala muhafaza ediyorum.
Ha.
2002'de gittiğimde ilk umrem topladım, bir kaba koydum ve getirdim ve duruyor.
Aha.
Eğer Allah nasip eder de nasip olursa bir daha gittiğimde yine alırım.
Nasip olursa.
Ve mutlaka nasip olacak bir şey var. Azrail'in misafirliği ve öbür dünya yolcu. O zaman da kefenin üzerine koyarsınız dedim.
Evet, evet, iyi demişsiniz.
Mekke ve Medine toprağı.
Evet.
Şu küçük kutular da Mekke ve Medine toprağı olarak vazife görüyor. Şimdi buradaki panoları arkadaşlar gösterebilirlerse.
Ben de düşünmüşüm, ben gittiğimde niçin getirmedim diye.
Ya burada mihmandar çok önemli.
Ha.
Bizim Nurettin Acar diye bir mühendis abi vardı orada. O bizi karşıladı. Medine'yi o gezdirdi. Hiçbir zaman onun gibi bir daha öyle güzel gezemedim.
Hı hı. Hı hı.
Hatta Peygamber Zişan Efendimizin Uhud Dağı'nda o bir mavide gözüktüğü zaman sığındığı bir kaya var.
Ben de gittim. Ha, kaya var. Bak getirmek lazımmış toprak bak.
O kayaya sığınıyor ve orada kaya da Efendimizin başı acımasın diye şekil alıyor.
Hı hı. Ha, ne güzelmiş.
Oraya kadar götürmüştü. O zaman bize dedi ki bunu anlattı.
Hmm.
Böyle götürün demişti.
Güzel. Güzel.
Bunun içinde yine Kabe toprağı var. İçinde bir Medine.
Sanki küçük bir, değil mi?
Çok küçük. Tabii bu küçük işçilikler şöyle. Aslında ne kadar minimal bir şeye ne kadar büyük bir dünyanın sığdırıldığı ve onun nasıl bir tasavvur ve emek mahsulü olduğu.
Tabii.
Bizim bugün şöyle büyük bir hatamız var. Biz kıymetli olanı büyük, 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 daha büyük, kaç metre, kaç bin, kaç bin sayı. Büyüklük cesamette değildir. Büyüklük estetiktedir, ruhtadır, duygudadır, hissiyattadır. Boşuna mı demişler çok veren maldan, az veren candan verir diye.
Candan tabii. Bunlar da anahtar.
Bunlar Kabe anahtarları ve bu anahtar torbaları, bunlar bizim Sultan 1.
Kabe anahtarları.
Murat türbemizde, çeşitli türbelerimizde bulunan eserler.
Şimdi az önce gördüğümüz mahmilin fotoğrafları bunlar. Dolmabahçe Sarayı'nda tören için hazırlanan mahmilin çekilmiş fotoğrafları da aynı zamanda tarihi fotoğraflar görülüyor.
Tabii yönetim merkezi Dolmabahçe'ye taşınınca oradan Dolmabahçe'ye geçiyorlar ve büyük bir görkem ve büyük bir devlet töreni bu. Yani bizzat Hümayun kelimesi zaten padişahlarla ilgili bir kavramdır.
Tabii.
Böyle geçer gider.
Evet.